Ağzımdan mı öptü lan o benim? Evet. Ben de onu öpeceğim. Yıldız'ın içinde olmadığı bir hayatı düşünmek bile istemiyorum. Şu yakışıklılığa bak, şu güzelliğe bak, şu bebeksiliğe bak. Abartma. Ailece bir kahvaltı yapalım, ne dersin?
İyi bakarız.
Sen hep bana bak. Şu güzelliğe bak. Hem uyuyan güzel, hem uyanan güzel.
Ula bu da aynı benim gibi yürümeye başladı ha.
Seferut mu olacaksın sen başımıza?
Entrika sizde, yalan sizde. Üç tane Şule Junior'la yaşıyorum ben bu evde.
Sana Kuzey'in kızları olduğumuzu kanıtlayalım mı? Aa bak! Kuzey!
Ölüyorum ben Yıldız. Benim seninle harcayacak vaktim yok. Haydi. Beynimde bir tümör var. Hızlı yayılıyor.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi.